Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft arkadaşlar yeni sürüm çıktı arkadaşlar, onu göstereyim arkadaşlar size. Neye reklam çıkıyor? Arkadaşlar bu sürüm 1 yok. Aynen 1.0.4.11 sürüm arkadaşlar. Bu sürüm arkadaşlar indirme linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Sadece bazı bug'lar düzenlendi. Aslında bu güncelleme önceden geldi. 10 yok 13.12'den. Sadece bazı cihazlarda yoktu. Bazı cihazlara uyumlu değildi yani. Bazıları girmeyebiliyordu. O yüzden şimdi uyumlu hali yani bazıları iOS için ve Android için arkadaşlar herkes indirebilir bu uygulama Minecraft yani. Linke koydum. Arkadaşlar herkes indirebilir. Sadece arkadaşlar laglar düzeltilmiş. Ve <clears throat> bazı cihazların da kullanımı yani herkes kullanabiliyor yani. Herkes kullanabiliyor. O gelmiş. Başka da bir şey gelmiş yani. <clears throat> Arkadaşlar burada niye video gelmiyor diye soruyorsanız arkadaşlar yani bizim arkadaşlar bu videoyu ben bayağı önceden çekiyorum ama size tabii sonradan geliyor. Şu an bir şey karıştırıyorum. Bizim arkadaşlar internet yoktu. Şu bir bayağı internet kesildi yani. Bildiğiniz bir şey oldu. Kablom koptu artık, ne olduysa onu düzelttirdik. Yani bayağı sıkıntılı oldu. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Bakalım bir başka bir şey değişmiş mi? Büyük ihtimalle yeni skinler gelmiştir. Bakalım gelmiş mi diye. Benim pelerinim gitmiş mi bakayım ben. Ben pelerin yapmıştım ya kendime. Tabii ilk baş açıldığı için biraz zor oluyor. Bu arada video kaç dakika? 2 dakika olmuş. Arkadaşlar bakın burada yeni şey gelmiş. Bilmem, bakayım bir kendi skinim burada mı? Aynen kendi skinim burada ve pelerin gitmiş. Onu fark ettim. Ayarları arkadaşlar bu gelmiş bakın. Ayarları bu gelmiş. Bu stroke diye bir şey gelmiş. Ha, bakın bu 7 items. Bunu ne yapıyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Ha bu tekstür pack'leri mi değiştiriyor acaba? Bilmiyorum arkadaşlar bakın yani. Böyle bir şey, bir simge gelmiş. Ben daha sizinle beraber inceliyorum. Buralarda farklı bir şey yok. Türkçe yine yok. Türkçe yine yok. Hala yok. Tekstür pack'ler kitli. Kitli tekstür pack'ler. <clears throat> Yine burası aynı. Şu iki özellik, şurada bir tane, şurada iki tane özellik gelmiş olabilir bilmiyorum ama. Burası yine aynı. Burası, buradaki butonlar çoğaltılmış gibi. Burası da aynı.
Peki. Şu chunk'ı ben 8 yapayım. Şu klasik, aynen klasik geçebiliyor. Tamam, poşette kalsın. Arkadaşlar yani böyle. Yani başka bir şey gelmedi. Bakın sadece şu yeni skinler gelmiş. Bakın şu yeni skinler. Nerede o paket? Şu değil, aynı story. Arkadaşlar bakın şu gelmiş. Bunu var mıydı önceden bilmiyorum ama büyük ihtimalle yoktu. Bu var, bu gelmiş. İşte daha demin tıkladım işte. Yeni skinler gelmiş. Buradan isterseniz 6, 9, 7 liraya alabilirsiniz. Bu zaten vardı önceden. Yok, var mıydı? Aynen vardı. Bunu 5 liraya. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Başka da bir şey gelmedi. Sadece arkadaşlar farkındasınız, şurada eskiden bir yazı vardı. Tabii şu an siz görmüyorsunuz o yazıyı. Yani benim dokunduğum yeri görmüyorsunuz. Çünkü dokunmalar açık değil. O yazı kaldırılmış. Şu an arkadaşlar bütün serverlar o sürüm herhalde. Bakın Lifeboat daha o sürüme gelmemiş. Peki Skyblock gelmiş. Yok, Skyblock da gelmemiş arkadaşlar. Ama biz tabii ki de girebiliriz. Sıkıntısı girebiliriz. İsterseniz deneyelim. Skyblock deneyelim. Sıkıntısı girebiliyoruz mu? Büyük ihtimalle giriyoruzdur. Ha, sürümü eşleşmiyor. Yani daha şimdi siz biraz bekleyin. Biraz zaten bir ay sonra falan, yok bir ay 10 gün sonra falan şu AG Craft sürümünü yeniler. Mesela şu an ilk başta Mineplex sürümünü yenilemiş. Geri kalanları yenilememiş. Siz zaten bunu bu videoyu izlediğiniz zaman büyük ihtimalle olmuş olur. Girmek istemiyorsanız indirmeyin. Ne yapayım şimdi ben? Şuradaki burada adamlar bak çözmüş, bak yaratmış. Bakın şurada bir sayıların üstündeki o normalde yeşil işaret olmaması lazım. Yeşil işaret var. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra gelmiş. Daha fazla böyle gelmiş like, yorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar burada video gelmeyebilir. Kusura bakmayın. Yani kusura bak, yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bir hızlandırma yapalım. O zamana kadar. Tamam. Tamam. Ha. Hayır. Cancel. Arkadaşlar bu yani. Yani gelen bu arkadaşlar. Yani ben biliyorum çünkü hiçbir şey gelmedi. Eskisi gibi sadece baklar düzeldi. Baklar düzeltirdi ve bak yeni bak geldi. Yeni bak da bu işte, gördüğünüz gibi size yeni bak. Ama size yeni bak. Şu büyüklensin de. Ha bakın yeni bak gördüğünüz gibi. Nereye girdim ben ya? Bir ondan sonra bir neyse dedim boşver. Görüşmek üzere. Bay bay.